Terliklerin nerede? İşte yoklar işte. Nereye gittiler? Buradalar. Onları ara bulursun hadi. Terliklerini aldı, nereye kaçtı? Buradalar, buradalar. Kaçın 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 kaçın. Kaza çıkartacaksın bak parkta. Yaramazlık yapma zamanı değil şimdi. Bak hiç durmuyor, yapma dedim bak. Yaramazlığa bak. Onur'daki yaramazlığa bak. Onur. Onur.
Zehra, Onur ne yapıyorsunuz? Ama koparmayın bitkileri. Bir de burasıya atmayın. Bak çeşme bozulur. Zehra, hayır yapmayın abim. Onur sen de mi yapacaksın? Dikenli onlar. Zehra, Onur, birlikte mi atlıyorsunuz? Oo, birlikte kaydılar. Bir daha mı? Ama düşersiniz. Onur senden önce çıktı Zehra. Aa, çıkamadı. Çocuklar size gofret aldım. Kim ister? Onur mu sen mi? Sana yok Zehra, sen bugün ha- yedin kendikini. Onur'a verdim.
Devran mı yenecek, Zehra mı? Devran mı, Zehra mı? Zehra şu an önde. Devran geride kaldı. Kim yenecek Onur? Şu an Devran öne geçti.